Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep. E, dokuz yaşındayım. üçe geçtim. E, Kartal Atatürk Okulu'na gidiyorum. E, şimdi bu oda bir tur yapacağız sizinle. Ama benim turun ismi Sevdeyle Barbie Turu. E, işte bir dahaki turda ise kıyafet turu yapacağız. Sonraki turda, turda takı turu. Sonra da okul çantamı düzenliyorum turu yapacağız. E, şimdi Barbie'lerimi tanıtayım size. E, ilk önce bu benim ablamın küçüklüğünden kalma bir Barbie. Bacakları her yeri bükülüyor.
İsmi nedir?
E, ismi Stella. E, bazıları İngiliz, bazıları Türk Barbie'lerin ismini. Bunu da yetimhane için yardım isteyen kızlardan aldık. Onlara yardım olsun diye. Ama yine de çok güzel. E, ismi Cindy. Bu Barbie'm. E, aslında çok güzel, böyle altın eldivenleri vardı. Pelerini vardı, küpeleri, kolyesi, ayakkabısı vardı. Onun ayakkabısı şu Barbie'de. Bakın altın. Çantası da var ama başka bir yerde. Bunun ismi Rosie. Bu benim Monster High'ım. Annemin karne hediyesi. Ee, gerçek Monster High gördüğünüz gibi. İsmi Dracula mı? Dra, Dra, söyleyemiyorum.
Dracula.
He, Dracula. Ee, pembe olan mıydı? Monster High'lara olan baş çok iyi, çok fazla bir tane şeyim var. Sevgim var. Bakın okul çantam bile Monster High'lı. Ama içinde bu Monster High olmasa da sevdiğim bir tane var. Ee, sonra bu da bu da annemin hediyesi. Bu birinci sınıftaki karne hediyesi. Bu bu seneki karne hediyesiydi. Bu da birinci sınıftaki Merve ismi. Bu manken. Tüm Barbie'lerimden uzun, değişik ve koca kafalı. Ee, bu da benim teyzemin karne hediyesi. Hepsi karne hediyesi.
Motoru da var. Onu da göster.
Ee, evet, motoru da var. Motorunun burasında
Bir motoruna bindir görelim.
kumbarası da var. Kaskı da var, sepeti. Motoruna bindireyim. Aldığımız kıyafetlerle duruyor. Hiç değiştirmedim kıyafetini. Bu şekilde. Kaskını da takayım mı isterseniz? Şöyle kaskının böyle burasını indirip yapalım.
Şimdi bebeklerin yataklarına bakalım.
Ha?
Evet, bu da iki tane kedim var. Biri Rocky, biri Rally. Ha, bu köpek. Yuvaları var böyle. Bu da onların puf pufu. Bu da şöminesi böyle. Bu böyle bir makyaj oturma şeyi. Ama aynı zamanda böyle olup bir koltuk haline de dönüşebiliyor. Arkasında böyle makyaj şeyi. Barbie'lerin bir sürü kıyafeti var. Açıkçası ben bu Barbie'leri fazla sevmiyorum. En çok bunu seviyorum. Her yeri bükülüyor. Elleri, kolları, kafası falan.
Üstündeki kıyafet kimin tasarımı?
E, bu arkadaşımın tasarımı ama boyundan bağlama benim tasarımım. Aslında boyundan bağlama değildi. Altındaki annemin tasarımı. Aslında o simli ama ben ters çevirdim onu. Bir göster istersen. Bakın o Barbie'yi çok seviyorum. Bu yüzden ona ayrı bir dolap yaptım. Çok güzel kıyafetleri var. Göstermeyeceğim. Çok uzun zamanımı alır.
Şu, mesela şuna bakalım.
Şöyle.
Balo kıyafeti.
Evet. Bu da
Günlük bir kıyafet.
spor kıyafeti.
Ve yine annesinin diktiği bir elbise.
İş kıyafeti bu.
Bir kürk.
O atlet. Bu da iş kıyafeti. E daha sonra
Yataklarını gösterelim.
yatakları. Bu anne ve çocukların yatağı. Burası da genç kızların yatağı. Merhaba arkadaşlar. Ee, az önce birlikteydik. Barbie'lerimi gösterdim. Ee,